Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın diyorum çünkü saat 11.30. Bugün pazar günü 11.30'da mesaim var. Yani 11.30, öğlen 2.30, öğlen 3.30, akşam 6.30 şeklinde. Bugün günlerden pazar. Dün biliyorsunuz ki 4 euroluk bir bahşişim oldu. Dün 3 saat çalıştım. Aslında 3-3 bölmesi bir yandan iyi ama yani sesimden de anlaşıldığı gibi hala uykum var. Biraz geç yattım. Bu yazılım diline yani kodlama yapacağım diye baktım saat bayağı 3.30 muydu neydi uyuduğumda. Şimdi de 11.30'da işte işe başladık. Anasını satayım 7 kilometre yol gideceğim şimdi Düsseldorf'a. Bu biraz ağlama videosu olacak. Yani burası <laughs> ağlama videosu olacak. Çünkü hem hava buz gibi. Yani 9 derece falan değil. Ya ne 9'u? 6-7 derecelerdedir herhalde şu an hava. Ellerim donuyor. Rüzgar da var. Yani böyle şeyli güneşli görünmesine bakmayın. Hakikaten soğuk bir hava var ya. Ya beklemiyordum. 11.30'dan dedim 12-12.30'a kadar şey gelir. Sipariş gelmez. Evde bir kahve içmeyi düşünüyordum. Kahve içmeden de çıktım. 10 dakika içerisinde direkt sipariş düştü. Düşülen yerde dediğim gibi 8 kilometrelik bir yer. Ya yarım saat gösteriyor ya. 24 dakika sonra oradayım mesela. Gittiğimde sipariş iptal olmazsa iyidir. Gerçi Buse'de de istiyorsan arabayla git diye de keşke arabayla gitseydim ya. Arabayla giderdim, arabayla gelirdim. Oğlum hava buz gibi ya. Ya rüzgar da var. Keşke şapka taksaydım kaskımın altına. Elleri geçtim, kulaklarım üşümesin ya. Tüh. Hala içlik şort yapıyorum da galiba içlik pantolon yapacağım. Haftaya muhtemelen öyle olur. Eldivenim cuma günü gelseydi şu an rahat da ellerim de. Eldivenimin cuma günü gelmemesi beni üzdü. Ya size bir şey diyeyim. Bugün şu 11.30 ile 2.30 arasındaki tek siparişim bu olabilir ya. Bundan sonra sipariş verir mi bilmiyorum. Abi bir insan sabahın köründe niye burger yer bir de ya? Burger King söylemişler. Sabahın körü lan. Şöyle yapacağım. Ellerim donmasın en azından. Üşümesin. Daha hızlı giderim oğlum burada.
Niye beni oradan götürmeye çalışıyorsun ki? Buradan gideceğim biraderim ya. Ya bazen navigasyonu dinlemeyince harbiden çok daha iyi oluyor ya. Şimdi navigasyonu dinleseydim 6 nokta bilmem kaç kilometre yolum vardı. Bakın şimdi 4.9'a düştü. 24 dakikam gösteriyordu. Şimdi 14 dakika gösteriyor. Navigasyonu dinleme bro. Bro bro bro. Yani 9 aydır beri şu Lieferando ilk defa uykusuz başlıyorum ya. Çünkü hayatımda ilk kez 11.30'da işe başladım. Yani Lieferando'da 11.30'da ilk kez işe başlıyorum. Üzücü ya. Hakikaten yani. Oh pazar pazar. Neyse bisiklet sürmeye başladım ya. Biraz da olsa ısınmaya başladım. İyi oldu bu ya benim için. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Tamam doğru. Ah, yeşil yandı. Oh, çok güzel ya. Şuraları var ya. <clears throat> Işıksız geçmem çok iyi oldu. Rahat bana bir 4 dakika kazandırdı. Rahat diyorum. Niye? Çünkü burada 6 tane şey var. Beklemem gereken ışık var. Allah'tan hepsi yeşil yanıyordu bir anda. Bunu böyle kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni siparişimi aldım. Gideceğim yer nereye ya? Ha buradan gideceğim. Tamam güzel. Lan 1 kilometrelik yerim varmış. Yani bakın buraya 24 dakikada geldim ama gene 10 dakika bekledim ya. Yani hakikaten böyle yerler yoruyor insanı. Buralara ilk defa geliyorum çünkü buralar Düsseldorf, normalde Neuss değil. Allah'tan geldiğimde yani sipariş iptal edilmedi. Edilseydi harbiden bugün rapor alır giderdim eve. Normalde biliyorsunuz dün konuştuğumda belki rapor alırım diyordum da ya ben şu sıralar çok rapor aldığımı düşünüyorum. O yüzden rapor almadım. Ama hakikaten de buz gibi. Aslında böyle olmazdı. Ben hafta sonları daha erken kalkıyorum hafta içine göre. Çünkü alarm çalma psikolojisi yok. Ama gel gör ki burası böyle değil. Çünkü bugün ben alarm kurdum. Alarm kurduğum için arkadaşlar sabah uyanamadım. Alarm kurmasaydım ben sabahın 9'unda uyanırdım direkt. Burası umarım informasyon vardır. Hi, guten Tag.
War das einfach? Haben Sie es einfach gefunden?
Ja. Schön.
Dankeschön. Schönen Tag noch.
Schönen Tag. Ciao.
Şimdi Neuss'a yeni verdi. Oh. Evet arkadaşlar, ilk siparişimizi verdik. Çok alamadık. Yani arkadan gidersem daha yakın. Evet, ikinci siparişim geldi. Neuss'un çarşısına gideceğim. 3.7 kilometrelik bir yolum var. Buraya biliyorsunuz ki 8.7 kilometrelik bir yoldan geldim. Yani yaklaşık 24 dakika sürdü yolum. Şimdi gideceğim yerde 13 dakika gösteriyor. Yani Neuss'un çarşısı zaten. Çarşıya vermesi beni mutlu ediyor ya. Diğer türlü köylere çok uzak oluyor yollar. Tekrardan selam arkadaşlar, geri geldim. Kameramın şarjı bittiği için bir önceki siparişi çekemedim. Çünkü vaktim olmadı, siparişi verdim çıktım. Sonra bir sipariş daha geldi. Dedim o siparişi beklerken değiştiririm. Öyle de yaptım. O süre zarfında 1,5 euroluk bir bahşiş aldım. Ve üçüncü siparişimi bırakmaya gidiyorum. Saat 1 bu arada. 1,5 saatlik bir shiftim kaldı burada. Yani toplamda yarı yarıya oynadım. 1,5 saat içerisinde 3 sipariş yaptım. 2,5'a kadar kaç sipariş yaparım? Herhalde 5 yaparım. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gideceğim yer 1 kilometrelik bir yer. 4 dakikalık bir yolum var. Hava soğuk ve rüzgarlı. Umarım gelmiyordur. Yani rüzgar sesini silmeye çalışacağım. Hava soğuk ya. Hakikaten yani. Buz gibi hava var. Bu arada iki siparişte toplamda 15.4 kilometrelik yol yapmışım. <laughs> Normalde benim 3-4 saatlik shiftimde oluyordu bu kilometre yolu. Ama işte bakın yani çalışma saatleriniz ve günleriniz değişkenlik gösterebiliyor. Yani ben size şu an şey diyemiyorum. Ben size günlük şu kadar yol yaparsınız diye bir şey söyleyemiyorum. Yani çok değişken olabiliyor. Bakın mesela iki siparişte 15 kilometre yol yaptım. Tabii bu aslında Neuss'ta oturmamın da bir dezavantajı diyebilirim. Çünkü büyük şehirlerde böyle köylere veriyor mu bilmiyorum da. Neuss'un çevresi full köy olduğu için aralarındaki mesafede gördüğünüz gibi uzun oluyor. Bir de benim evimin konumunun da dezavantajı olabilir. Çünkü evi açtığım zaman direkt Neuss'un dışındaki bir yere veriyor.
Ach so, haben wir Gott die Haare anfangen.
Okay, kein Problem. Ja. Dankeschön.
Danke, ne? Ciao.
Ciao. Evet arkadaşlar, bir siparişi daha verdim. 1 euro da bahşiş aldım. Şimdi bir sipariş daha geldi. O da yaklaşık 1.4 kilometrelik bir yer. Sıralar çok kırmızılarda geçiyorum ya. Siz buraları görmezden gelin ha. Aramızda kalsın bunlar. Normalde bu kadar kırmızıda geçmem de bir an önce verip bir an önce çıkayım istiyorum.
Evet, tekrardan geldim. O da beni bir 10 dakika bekletti. Yaklaşık 10-15 dakika civarı. Gideceğim yer 3 dakikalık bir yer, 1 kilometrelik bir yolum var. Bu sanırsam 4. siparişim olacak. Yaklaşık bir saatlik de mesaim kaldı. Yani ilk etapın bir saatlik bir mesaisi kaldı. Ardından 3.30 ile 6.30 arası tekrar bir mesaim var. Araya bir saatlik bir mola koymuşlar. Bence gayet iyi bir çalışma sistemi ya bu. Böyle mi yapsam acaba? Ya 3 saat 3 saat. Hem çabuk geçiyor vakit. Diğerinde direkt 5 saat bodozlama. Sıkıntı ya. Sıkıntı değil de yani sıkıldım. Ne güzel böyle 3 saat 3 saat. Şimdi bir saatlik molamda bir kahve içerim. Tekrar yoluma devam ederim. Ciao. Danke. Evet arkadaşlar, 2 euro da aldım. Cepte. <sighs> Buradan da 2 euromuzu aldık. Arkadaşlar gene aynı muhabbet oldu. Bunun bugün, ya bu hafta ikinci kez yürüyerek götürüyorum. Allah'tan gene çok uzakta değil. 450 metrelik bir yolum var.
Danke. Ciao. Evet beyler, 2 euro daha aldım ama çantam ıslandı. Yürüyerek bıraktım ya. Evet arkadaşlar, yürüyerek bir sipariş daha verdim. Şimdi 5. siparişime doğru gidiyorum. Bu arada saat 14.10. Yani vereceğim. Bu shiftim bitecek. Bir saat molam olacak. Ardından tekrar yola çıkacağım. Yürüyerek vermek çok zor ya. Aynen, buraya ilk defa geliyorum ha. İlk defa buradan sipariş alacağım. Ya çantamın içinde su vardı benim, pet suyum. Pet şişeden içtiğim su. Onun kapağı yarım kapalıymış. Ben de biraz önce yatay götürdüm ya çantada. O sıra abi çantamın içi full ıslanmış. Yani Allah'tan yan taraf, yani üst taraf değil de şu an çantam ıslak. Eve gittiğimde bunu nasıl kurutacağım bilmiyorum. Belki kurutma makinesini sokarım içine. Öyle kuruturum. Hi. Yeah. Evet, ilk etap bitti. Şimdi eve gidiyorum. Evet arkadaşlar, saat 3.30 ve ben yeni shiftimi açtım. Dediğim gibi bugün pazar günü iki ayrı shiftim vardı. Bir 11.30, 2.30, 3.30, 6.30 arada bir saatlik mola vardı. O bir saatte de işte eve geldim, bir kahve içtim. Şeyler atıştırdım. Ardından geldim. Yam yam beni buradan götür. Güzelim yol varken. <clears throat> Şimdi shift'i açtım. Dedim ki bir 10 dakika sonra gelir. Gene her zamanki klasik muhabbet. Ama bilin bakalım ne oldu. Hemen geldi. McDonald's'a gidiyorum. Bizim evin yakınındaki bir McDonald's. Yani yakın dediğim 3 kilometrelik bir yer. Hatta 4 mesafem var. Şuradan bir çıkalım. Evet. Ya.
Hallo! Lieferando Beste! Auf die Eins!
<laughs>
Auf die Eins! Auf die Eins!
Danke, danke. Evet, şimdi siparişi aldım. Ha, ben buraya bilerek geç kalıyorum ki siparişim çok geç. Ona rağmen gene bekliyorum ya. Gideceğim yer 3 kilometre. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Ya çocuklar <laughs> göğsümde kamerayı görünce veya herhangi biri gördüğü zaman şaşırıyor. Öyle bir tip tip bakıyorlar. Aa bu ne falan. Lan lan lan, ben yanlış yoldan mı gidiyorum?
Evet, buradan. <clears throat> Çocuklar görünce şaşırıyorlar kamerayı. Ne olduğunu soruyorlar. Ya diyorum ki YouTube kanal, YouTube channel. <laughs> Kamera kapalıyken el sallıyorlarmış, hareketler yapıyorlarmış. Fark etmedim ben de. Dalmışım telefona. Dedim durun ya açayım. Öyle el sallayayım bari. Yani aradan şimdi yarım saat geçti. İlk siparişi daha yeni vermeye gidiyorum. Yani ortalama böyle olursa gene 4-5 sipariş anca olur diye düşünüyorum. Bitte schön. Ah, danke. Schönen Tag. Evet arkadaşlar, 2 euro ile başladık ilk shiftimize. İlk siparişimize. Günün ilk siparişi değil de shift'in ilk siparişi. Şu an siparişim yok. Eve doğru gideceğim. Çünkü şu an Neuss'un çok dışındayım. Bu taraflarda da beklemek istemiyorum. Çünkü burada bir tane McDonald's var. Oraya sipariş gelirse saçma sapan köylere verecek. O sebepten dolayı ben yavaştan eve doğru geçeyim temizinden. Sonracığıma bakarız. Ha, şimdi burada bir hatta kapatayım ben. Ha, bataryam da bitmesin. Selamlar, selamlar, selamlar. Bugün kaçıncı kez açıyorum bilmiyorum ama arkadaşlar biraz önce siparişi verdim. Biraz önce dediğim sipariş vereli çok oldu da sipariş gelene kadar bekleyeyim dedim. Yani beklemeyeyim, çarşıya doğru gideyim dedim. O sırada bir tane iş geldi Düsseldorf'ta. 9.1 kilometre 40 dakika bisiklet sürecektim. Support'a yazdım ya, dedim böyle böyle 9.1 kilometrelik bir sipariş geldi Düsseldorf'ta ama ben Neuss'un bir tane köyündeyim. 40 dakika bisiklet sürmek zorunda kalacağım, oraya gidemem. Gidersem de sipariş soğur dedim. İptal ettiler sağ olsunlar. O sebepten de iptal edildi. Sağ olsunlar hiç bu konuda hiç şey yapmıyorlar ya, ikiletmiyorlar. Direkt iptal ediyorlar. Şimdi de Food Brothers diye bir tane hamburgerci var Neuss'un merkezinde. İyi oldu ya, merkeze gidiyordum zaten. Yol üstünde de sipariş geldi. Yaklaşık 3.2 kilometrelik bir yolum var. Navigasyon beni ters yönden götürüyordu ama navigasyon beni ters yönden götürüyordu. Onu dümdüz gidince çarşıya çıkıyorum zaten. Navigasyonun gazabına uğramayacağım bu sefer. Uğramayacağım. Acaba sipariş ne zaman düştü? Ay yo, doğru işte lan. Şerefsiz, biraz önce beni ters götürüyordu. Biraz önce navigasyona söverken ben. Şimdi bir tane takipçim yazmış Instagram'dan da yazılım hakkında bilgi istiyordu. Ona mesaj atıyordum. Bilmiyorum sipariş ne zaman düştü, ne zaman geldi hiç fark etmedim. Gideceğim yer de beni çok bekletmiyor aslında ya. Neyse giderim hemen alırım çıkarım. Öyle bir şey olacak.
Ich hör mal zu, ich war bei Ding, ne?
Beste Währung.
Evet arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Bir telefon görüşmesi yaptım. Ondan sonra da kayıt almayı unutmuşum. Kayıt almadığım süre zarfında bir tane sipariş verdim ama bahşiş alamadım. Şimdi de Subway'den siparişimi aldım. Yeni müşteriye doğru götürüyorum. Onun dışında pek bir şey olmadı. Bir arkadaş geldi. Ben de Lieferando'da çalışmak istiyorum dedi. Ona referans kodumu gönderdim. Bu arada referans linkimden kayıt olursanız 100. siparişten sonra size 250 euroluk bir bonus geliyor. Değerlendirmek isterseniz böyle yapabilirsiniz. Siz 3-4 ay çalıştıktan sonra da sizin referans kodunuz açılıyor. Arkadaşlarınızı o referans kodu üzerinden de davet edip siz de 350 euro bonus alabilirsiniz. Şöyle bir durum var ama bonuslarda ben buna çok şaşırmıştım. Şimdi ben mini job olduğum için 540 euroyu geçemiyorum bonuslarda. Yani mesela atıyorum ben bir çalışmak isteyen bir arkadaşa linkimi verdim. Linkimin üzerinden kayıt oldu. Üzerine 100 sipariş yaptı diyelim. 100 sipariş yaptıktan sonra mesela bana direkt maaşıma artı 350 euro yatırmıyorlar. O ay beni bir hafta çalıştırıyorlar. Yani 540 euroya geçmeyecek şekilde gene çalıştırıp o şekilde paramı ödüyorlar. Mini job yapmayan arkadaşlar, yani full time veya bir öğrenciyken çalışırken çalışıyorsanız eğer sizin üzerinizden bir arkadaşınız referansla kayıt oldu diyelim ve 100 siparişi tamamladı. O 350 euro sizin direkt maaşınıza ekleniyor. Ama mini job'da böyle bir şey yok. Bunu unutmayın. <laughs> Ben bu konuda çok hayal kırıklığına uğradım. Ben bir arkadaşımı davet etmiştim. O da 100 siparişi tamamladı. O 250 euro aldı. Ben 350 euro aldım. Ama 350 euro dediğim gibi benim maaşıma eklenmedi. O ay beni az çalıştırdılar. Aklınızda bulunsun. Ben referans kodumu tekrar yorumlarda paylaşırım. Yani link açıklamada linke koyabiliyor muyum artık hatırlamıyorum. Açıklamalarda linke koyamıyordum ben. O sebepten mesela Amazon Prime'de de sadece isim yazabildim. Linkleri koyamadım. Amazon Prime haftasında. Bilginiz olsun. Ne haber? İyi, YouTube'a selam vereceğim mi? Ha? Tamam, yeter. Hi.
Bahşiş alamadım. Evet, bu siparişi de verdik. Şimdi yeni siparişimize gidiyoruz. 10 sipariş tamamladık mı ya bugün? Arkadaşlar son 1 saat be. Ben var ya saate hiç bakmadım ha. Saatten habersiz gidiyoruz. Bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir buraya. Şöyle bir bakayım. Gene 20 kilometre sürdük. Bir öncekinde de 20. Bugün 40 kilometre bisiklet sürdük yani. Vay be. Dün de 23 sürmüştük. Oldu sana 63 kilometre bisiklet. Geldim yeni siparişime almaya. Evet arkadaşlar, siparişi aldım. Kilometrelik bir yer. Yaklaşık 6 dakika sonra oradayım. Son iki sipariş diye düşünüyorum ya. Bununla beraber 40 dakikam falan kaldı çünkü. Şimdi götüreceğim, 51 geçiyor. Ben bunu bassam 53-54'te. Sonra bir sipariş daha gelecek. 18-15'te falan onu alsam ya da bıraksam, hadi 15 dakika içerisinde bıraktım diyelim. Aynen bu sondan bir önceki siparişim olmuş olacak tahminimce. Görmedim de kadın düşüyordu galiba ya. Kameralara yansıdı mı? Oğlum ben kime soruyorum ya? <laughs> Ya benim bu bisiklete bir bakım yapmam lazım. Kendim temizlemem lazım. Kardeşim sen ne yapıyorsun bu kadar hızlı gidiyorsun ya? Evet. Yapalım. Schön.
Dankeschön. Schönen Tag.
Schönen Tag. Evet. Siparişin daha sonuna geldik. Bahşiş alamadık. Bakın nerelerden geçiyorum ya. Yine konum mağdur oldum. Oh, geçtim tamam. Ayıptır, günahtır yo. Evet arkadaşlar, ben son siparişte ümit ederken bir sipariş daha geldi. Ya aslında ümit etmiyordum dediğim gibi size. Bu benim son siparişim olacak muhtemelen. Bu sefer kesin son siparişim. Evet arkadaşlar, son siparişimi de aldım. 700 metrelik bir yerim var. 3 dakika sonra oradayım. Hatta 600 metre. Son 5 dakika var. Yani son 15 dakikamın geç kalmasına 5 dakikam var. Toplamda 20 dakikam var ama son 15 dakika sipariş vermediği için 5 dakika olarak sayabiliriz. 15 dakikayı da size eve gitme veya hava dönme şeklinde ayarlıyorlar. Bu da iyi bir şey. O süre zarfında eğer 15 dakika içerisinde size sipariş düşerse iptal ettirme hakkınız var. Bunu da unutmayın. Yani iptal ettirebiliyorsunuz.
Vielen Dank.
Bitte schön.
Ich dir das noch geben?
Ah, danke.
Danke. <laughs> Ciao.
Schönen Tag. Bugünü de burada noktalıyorum. Son siparişimi verdim. 15 Euro'da bahşişimi, 1,5 Euro'da bahşişimi aldım. Evet arkadaşlar, son siparişi de verdim. 1,5 Euro bahşişi de aldım. Şimdi artık evime dönüyorum. Dönme vakti geldi. Kapanma vakti geldi. Ne kadar bahşiş, ne kadar sipariş yaptığımı bilmiyorum. Videoyu editlerken öğreneceğim ben de. Çünkü bu hafta sonu 3 vardiya olarak çalıştım. Yani cumartesi kaçla kaçtı ya? 3 saat çalıştım. Kaçla kaçtı ya? 2.30 5.30 muydu? Onu bile unuttum yani. Dün yaptım ama onu da öğrenirim yani şeyde. Bak, bitirirken. Onun dışında bugün de sabah 11.30 2.30, bir saatlik bir molam 3.30 6.30'tu. Şimdi son siparişi de verdim. Yani şu an saat 18.17. Bu saatten sonra sipariş düşmüyor. Şimdi evime gideceğim. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum. Ciao ciao. Ahmet kaçar.